Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Belediye Başkanı Tanju Özcan yaklaşan Ramazan ayı öncesinde camilerin yangın güvenlik raporunun olmadığı gerekçesiyle riskli olduğunu açıkladı.
Cuma akşamı itibarıyla da ilk teravihimizi kılmış olacağız. Ben öncelikle tüm Müslüman camiasının mübarek Ramazan bayramını, vatandaşlarımızın mübarek Ramazan ayını kutluyorum. İnşallah mutlu, huzurlu bir şekilde Ramazan bayramında bir ay sonra milletçe idrak ederiz. Arkadaşlar biliyorsunuz Bolu'da 21 Ocak'ta Kartalkaya bölgesinde çok sayıda vatandaşımızın hayatını kaybettiği elim bir yangın vakası yaşadık, olayı yaşadık. Bu milletçe bizi üzdü. Hala da biz bu üzüntüyü atamadık. Bazıları konunun gündemden düşmesini çok arzu etse de biz konunun gündemden düşmesini hiç arzu etmiyoruz. Yaklaşık 40 gün geçti. Hala yangınla ilgili rapor henüz çıkmadı. Neyi bekliyorlar, niye bu kadar bekliyorlar? Orada bir soru işareti koyuyorum. Bugün gündeme getirmek istediğim konu şu. Arkadaşlar, şimdi binaların yangından korunması hakkında bir yönetmelik var. Bunu artık Kartalkaya'daki faciadan sonra tüm vatandaşlarımız neredeyse öğrenmiş oldu. Bu yönetmeliğin 15. maddesinin Ç bendinde, yani maddenin adı toplanma amaçlı binalar, Ç bendinde de ibadethaneler düzenlenmiş. Yani camiler, kiliseler, sinagoglar ve benzeri ibadet yerleri bu sınıfa girer diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Tabii biz de araştırdıkça öğreniyoruz. Şimdi Türkiye genelinde 100 bini aşkın cami var benim bildiğim. Bunların bir kısmı şehir merkezlerinde, önemli bir kısmı da köylerimizde. Şimdi arkadaşlar bu camilerimiz yapılıyor. Vatandaş tarafından yaptırılıyor. Ağırlıklı olarak hayır amaçlı. Ancak bu camilerle ilgili yangın güvenlik raporu istenmiyor. Şimdi konunun hassasiyeti benim açımdan şu. Biliyorsunuz az önce söyledim. Cuma akşamı itibariyle teravih namazları kılınmaya başlanacak ve camilerimiz full kapasiteyle vatandaşımıza hizmet etmeye başlayacak. Şimdi öncelikle köy camilerinden başlayalım. Anadolu'nun muhtelif şehirlerinde, muhtelif köylerinde birçok camimiz ahşap.
Ve camilerimizin biliyorsunuz tabanında halı olur. Ve köylerimizde doğalgaz olmadığı için bu camilerin önemli bir kısmı soba ile ısıtılıyor. Havalar da çok soğuk. Yani caminin ortasında devasa bir soba oluyor. Bu soba marifetiyle namaza gelen cemaat ısınıyor. Şimdi ben şu soruyu sormak istiyorum. Tabii kadın mahfili de üst katta oluyor. Allah korusun o sobadan çıkacak bir, düşecek bir ateş, kor parçası. Yerde halı olduğu için, camide ahşap olduğu için o caminin ne kadar hızlı bir şekilde yanabileceğini Diyanet bugüne kadar hiç düşündü mü? En ufak bir depremde o sobaların devrilip hızlı bir şekilde o camide yangın çıkma riskini kimse düşündü mü? Bakın çok büyük bir tehlikeden bahsediyorum. Milyonlarca insanımız her akşam camilere gidecek. Ve camilerin hiçbiriyle ilgili yangın güvenlik raporu olmadığını ben buradan kamuoyuna ilan etmek istiyorum. Bu çok büyük bir eksiklik. Bunlarla ilgili hiç önlem alınmamış. Araştırdım birçok şehri, ne bize ne de başka bir şehirde hiçbir belediye itfaiyesine Diyanet İşleri Başkanlığı veya müftülük tarafından herhangi bir caminin yangına uygunluğunun denetlenmesi talep edilmemiş. O yüzden ben bu çok önemli konuyu, herkesin atladığı bu konuyu Türkiye'nin gündemine taşımak istiyorum. O yüzden hızlı bir şekilde taleple veya başka bir yolla camilerimizin yangın güvenliği ile ilgili tedbirlerin alınması lazım.